Sefa Bey, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız Umut Bey?
İyiyiz Allah'a şükür. Sefa Bey, siz Sefa Bey Bey de diyorum da Sefa sen bitirdin şey hazırlığı.
Evet, evet.
Normal zaten firmada böyle bir şey var. Ee, güya çok şeyler ya öğrenciler resmi. La öğrenciyle arkadaşım abi kardeş olmalısın, samimi olmalısın. İnsan gelmiş buraya anası babası kimse yok.
Tabii ki.
O samimiliği vermelisin ki çocuk burada rahat olsun. Yoksa resmi resmi danışıp konuşup bir yere varamazsın. Ya bilmiyorlar işte. Hepsini öğreteceğim.
Tabii ki. Abi ben seni istediğim zaman arıyorsun, açıyorsun. Normal ihtiyacım olmasa bile.
Zaten Sefa iki bin on dokuzda ilk geldiğinde Ağustos'ta ilk bir ay full her akşam on ikide beni arıyordu. iki saat FaceTime'da konuşuyorduk.
Evet. Görüntülü görüşüyorduk.
Sefa hazırlığı bitirdin.
Evet, evet ben.
Dentist'e hazırsın diş hekimliğine.
Evet, birinci sınıfa diş hekimliğine hazırım.
beş sene sonra doktor oldun Sefa. Antalya'daki bütün Ruslar sana yapacak dişlerini.
İnşallah. İnşallah abi.
Sefa nasıl korona falan muhabbetleri geldin sen şimdi? Ne, ne görüyorsun?
Vallahi ben e, geleli bir hafta oldu. Bir korona ile ilgili bir bir şey yok. İnsanlar rahat geziyor, dolaşıyor. Yani Türkiye'den bir farkı yok şu anda. Korona yani yok gibi. Rahat herkes. Maske falan herkes isteğine göre takıyor.
Zaten burada maske takan yok. Herkes işinde. Bazı yerlerde.
Ya sadece marketlere girdiğimizde takılıyor.
Evet.
Ee, ondan sonra öyle yani. Normal yürürken falan takılmıyor yani.
Alışveriş merkezi. Ha yo normal orada. Da zaten var ya korona morona. Normal bir grip.
Bence korona yok da bu başka bir şey yani.
İnsanların neyse ya, hayırlısı bu da.
Karıştırmayalım. Hayırlısı diyelim.
Zaten Milli Eğitim Bakanlığı açıklama verdi Ukrayna'daki. Bütün öğrenciler yurt dışındaki hepsi gelebilir, eğitime devam edebilir.
Aynen öyle bir muhabbet varmış ama öyle bir şey yok.
Sizlersiniz.
Herkes gelebilir yani.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeş. Ee, o zaman Asaf da bizim öğrenci. Sabah sabah yine ne geldin? Asaf da arkadaşlar mimarlık birinci sınıftan başlayacak inşallah. O da hazırlığı bitirdi. Sefa peki ne öneriyorsun? Zaten Asaf herkesin önünde geldi bu sene. Ağustos'un kaçı geldin sen? Üçü.
Yo, yani
Ağustos'un üçü Asaf geldi. Ee, Sefa da işte bir hafta var geldi. Sefa yani gelmek isteyen arkadaşlara ne öneriyorsun? Bak bir senedir buradasın Sefa.
yani
Bir senedir sen de Asaf da buradasınız. Ne, ne eksi var ne artısı var bir söylesene kısaca.
Eksi yok, fazlası var.
O kadar net diyorsun ha.
<laughs> Yani.
Ne iç, en büyük sıkıntı ne oldu burada?
Bir sıkıntım olmadı ya Allah'a şükür.
Böyle böyle yani bir zor gelen sana, bir Türkiye'ye aratan vesaire. Yemek harici.
Ha, yemek hariç yeri bir sıkıntı olmadı her şey.
bence sıcak oldu sen. Antalya'lısın ya öyle.
Ha şu an şu an burası sıcak mesela bir Antalya'ya göre biraz daha geldiğimde.
Yok oğlum Antalya daha sıcak ya.
Hayır.
Geçen hafta geldiğimde sıcaktı.
He, şimdi de.
Şimdi biraz daha soğudu havalar. Artık yavaş yavaş kışlıkları giymeye başladı herhalde.
Ee, yani arkadaşlar şimdi bu sene gelen bütün arkadaşlarımız sizi yüzde yüz şimdiden videodan görsünler sizi videoda. Ondan sonra zaten e,
Zaten videodan dolayı çocukların hepsi bana Sefa abi, Sefa abi falan diyor.
bir de bir şey, son olarak videoda bir şey göstereyim arkadaşlar. Bizim bildiğiniz gibi sadece e, Türkiye'de yok. İran'da da ofisimiz var. Azerbaycan'da da ofisimiz var. O yüzden Cumhurbaşkanı resmini koyuyoruz. Bayraklarımız da burada. Herkes soruyor ki Atatürk'ün resmi yok. Asla full herkes aynı soruyu soruyor. Ama anlamıyorlar ki başbuğun resmi tam baş köşemizde, en baş odada. İnşallah başbuğun bir resmini de tam o üste koyacağız. Yakında geliyor resim. O zaman ne diyelim arkadaşlar? Herkese bol şans diyelim.
Hayırlı olsun diye.
Hayırlı olsun.